Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Sıla'nın bisikletini tanıtacağız arkadaşlar. E, Sıla devam et.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisikletini tanıtacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bisiklet bu yani, bok gibi bisiklet.
Burada süsler var. Teker de çok iyi.
Bir sürü bir sürü ne teker çok iyi. Lastik yok, patlamaz.
Hayır, patlama. De.
Oo, dön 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 dön.
Dönmüyor. Ha, dönmüyor.
Mal! Düzeltsene, geri gel. Ay düşecek, görecek gününü. Mal geniş al, geniş geniş. Ya mal. Geniş alsana.
Ay, alamıyorum diyorum sana.
Nasıl alamıyor? Direksiyon öyle tutma.
Nasıl tutayım ama?
E, geri gel gel geri gel gel gel. Hadi dön, tamam dön oradan. Direksiyon öyle tutma. Biraz daha çevir. Ha, aferin. Aferin. Bir bok becerdin hayatında, ezme beni. Siktir git şuradan.
Sen beni eziyordun ama.
Aa, ne tanıt bisikletini biraz.
Ah ya tamam. Geçebilirsem tanıtacağım.
E, tamam bırak bisikleti, in aşağı. Burada iki tane egzoz var. Sahte egzoz takmışlar buralara. Şurada Barbie var, şurada şey, şurada koltuk var.
Niye Barbie'si bu?
Ya işte Pelinsu.
<laughs> Peluso diyor ya.
Şu şu şu.
Şurada süs var. Şurada.
Fren falan falan her şey var burada yani. Bisiklet bu. Uaa!
Arkadaşlar bu, bugünlük bu kadar. Alttan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ya ne giriş yapan. He, e, görüşürüz arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenen herkesin herkesin neyi olsun?
<laughs>
Neyi olsun arkadaşlar? Tabii ki de neyi olsun? Arabası olsun.
Abi küçükler küçükler araba sürer mi?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.